Ama elli altılı aramızda.
Jasmine hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Ne kadar değişik.
Nasıl, hoşunuza gitti mi?
Güzel. Tamam, güzel. Fena değil.
bin sekiz yüz seksen birde yapımına başlanmış. bin sekiz yüz doksan üçte de tamamlanmış, hizmete açılmış.
Biz hangi kıyıya bakıyoruz şu an? Ege. Ege. Burası Ege. Karşı taraf, çıkış tarafı ise Adriyatik'e açılan Korint Körfezi. Direkt Adriyatik değil, Körfez, Körfez'den Adriyatik'e açılıyor.
Gözle gördüğüm mesafeyi kırk saatte dolduruyor.
Evet. Ya benim hesabıma göre kırk saat. Aslında bu, Yani, he, yani on dokuz.
işte yani sekiz dersen daha fazla.
Lokali var. Burası Olympiakos taraftarları ya da futbolcularının uğrak noktası. Zaten girişinde Olympiakos Futbol Kulübü'nün bayraklarını görürsünüz. Yolun sağ tarafında. Her ne kadar şu an liman bölgesinde olsak da, şu an bakın Pire şehrinin burada e, bir tabelası var. İnsanlar gelip burada fotoğraf çektiriyor. Sağ taraf lokal Olympiakos Futbol Kulübü'nün. Tabii e, hemen önümüzde sağ tarafta küçük bir plaj var.
Evet.
Bu ana limanlardan çıkınca gelip burada denize girebiliyorsunuz.
Fotoğraf çektim. Dur yeniden. Ali Bey nasılsınız? Var kesinlikle farklı problem var.
Arkadaşlar bundan sonra pek bir şey yok. Bundan sonrasını geri dönelim. Artık dönebiliriz, gördük. Bundan sonra pek bir şey kalmadı.
Aa, tanıdık mı çıktı? Ana!
Şöyle bırakalım burada.
My friend.
Nereden? Askerlik arkadaşım mı? Nereden?
Mete.
Yes.
You are nice to meet you.